Beyaz bayrak havada start verildi ve koşu başladı. yedi numara Smoke çıkıştan sonra bir an tereddüt etti. Rakiplerinin iki buçuk üç boy kadar gerisinde kaldı. Önde ısrarlı bir liderlik mücadelesi vardı. Şimdi içeriden sekiz numaralı London Insurance, dışarıdan dört numaralı Wing of Victory, iki numaralı Kavrankan'dan ayrılıp aralarında. İlk viraja doğru gidilirken liderlik mücadelesi yapmaya başladılar. İçeriden gelme avantajıyla az farklı sekiz numaralı London Insurance viraja önde geldi. dört numaralı Wing of Victory şimdi bin dört yüz geçirmek üzereyken ikincilikte. Onları üç dört boy kadar geride karşı düzlüğe gidilirken takip eden iki numaralı Kavrankan'dı. Hemen dışında şimdi üç numaralı Uğurcan kendine yer buldu. O üçüncülüğe kadar sarktı. Dördüncülükte bıraktı iç kulvarda iki numaralı Kavrankan'ı. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda bir numaralı Armatore var. Armatore'nin hemen dışına doğru gelen isim beş numaralı Miş Janjan. Çok uzak farklı yerde yedi numaralı Smoke sırasıyla Safkanlar bini geçmek üzere. Önde liderlik mücadelesine tekrar adını yazdıran dört numaralı Wing of Victory oldu. sekize doğru gidilirken iki Safkan üçüncülükteki rakipleri üç numaralı Uğurcan Han'ın önünde bir kez daha liderlik mücadelesine girişmişti. Tekrar rakibinden biraz daha olsa ayrılmayı başardı sekiz numaralı London Insurance. dört numaralı Wing of Victory'nin ısrarlı takibi devam ediyor. altı yüze yaklaşırken üçüncülükte iç kulvarda üç numaralı Uğurcan Han var. Hemen dışına bir numaralı Armatore çıktı. Beşincilikte iki boy kadar geride iki numaralı Kavrankan. üç dört boy kadar geride beş numaralı Miss Janjan. Yine rakiplerinin oldukça gerisinde yedi numaralı Smork. Düzlüğe yaklaşıyoruz. İç kulvarda sekiz numaralı London Insurance koşunun lideri. Tekrar dört numaralı Wing of Victory geldi. Düzlüğün başında fark etmeye çalışıyor. Onları yakın takip alan iki isim var. Bir numaralı Armatore ve bariyer dibine dalan üç numaralı Uğurcan Han. Pistin ortasında sekiz numaralı London Insurance koşunun lideri. Dışarıdan dört numaralı Wing of Victory. İçeriden bir numaralı Armatore. Onun içinden üç numaralı Uğurcan Han gelmeye çalışıyor. iki yüzden sonra farklar azalmaya başladı. Yine de pistin ortasında sekiz numaralı London Insurance koşunun lideri ısrarla gelmeye çalışıyor. bir numaralı Armatore. Onun içinde üç numaralı Uğurcan Han var. sekiz numaralı London Insurance buralara kadar direnmeyi başardı. bir numaralı Armatore gelmeye çalışıyor. sekiz numaralı London Insurance izin vermiyor, koşuyu kazanıyor. bir numaralı Armatore ikinci, üç numaralı Uğurcan Han üçüncü, dört numaralı Wing of Victory dördüncü, iki numaralı Kavrankan koşudan beşinci olarak ayrıldı. sekiz numaralı London Insurance ilk koşu satış koşusunu Görkem Özçelik'le kazandı.